Merhaba Craft Tutkunları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta kalan kumaşları değerlendiriyoruz hep birlikte. Kalan kumaşları kullanacağımız patchwork kırkyama çalışması yapacağız. Patchwork yani Türkçe adıyla kırkyama, küçük boyutta farklı kumaşları birbirine ekleyerek daha büyük bir kumaş oluşturduğunuz bir teknik aslında. Biz görüntüsünü çok sevdiğimiz için bugün basit bir şekilde patchwork nasıl yaparız göstermek istedik. Patchwork'le bir laptop kılıfı yaptık. Şimdi hem patchwork'ü nasıl yaptığımızı hem de bu laptop kılıfını nasıl oluşturduğumuzu anlatacağız. Patchwork yapılırken genellikle astarla ana kumaş arasında daha düzgün bir görüntü elde etmek için tela ya da ince elyaf kullanılıyor. Ve yorganlama denilen teknikle de kumaşla birleştiriliyor. Bugün yorganlamayı da size ek olarak anlatacağız. Ben laptop kılıfı yapacağım için daha korunaklı olması adına daha yumuşak bir kılıf yapmak istedim. O yüzden de yorganlama için ince elyaf kullandım. Şimdi başlamadan bir de kullandığım kumaşları ve ölçülerini anlatmak istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi önde 8, arkada 8 olmak üzere 16 tane küçük kare kumaşım vardı. Bunların bir tanesinin boyutu 11,5 x 11,5 santim. Bu kareleri alt taraftan daha büyük bir dikdörtgen parça kullanarak da birleştirdim. Bu parçanın boyutu 11 x 40 santim. Bu arada ben boyutları tamamen kendi laptop boyutlarıma göre hazırladım. Siz de kendinize göre boyutları belirleyebilirsiniz. Son olarak da benim laptopum kalın bir laptop olduğu için kenarlarına da 5'er santim genişliğinde böyle iki parça ekledim. Kullandığım fermuar ise 50 santimdi. Kullanırken ben biraz küçülttüm. Şimdi dikiş aşamasına geçebiliriz. Öncelikle gördüğünüz gibi kenarları 11,5 santim olan 16 tane kare kestim. Şimdi bu kareleri birleştireceğim. Önce ikili ikili birleştiriyorum. Karelerin arkalarını çevirerek üst üste koyuyorum ve bir kenardan dikiyorum. Şimdi ise ikilileri birleştirip dörtlü oluşturacağım. Bu ikilileri de yine ters çevirip bir kenarından dikerek birleştiriyorum.
Gördüğünüz gibi de böyle bir uzun parça elde ediyorum dördünü birleştirerek. Şimdi hazırladığım iki uzun parçayı birbiriyle birleştireceğim. Ben böyle tam karelerin üst üste gelmesini istemiyorum. Asimetrik bir birleştirme yapacağım. O yüzden biraz kaydırarak böyle birbirlerine yine aynı şekilde arkalarını çevirerek dikiyorum. Bu arada eğer kumaşları birebir ölçülerde kesmede kendinize güvenmiyorsanız ya da kumaşların ölçüleri birbirinden farklıysa asimetrik bir şekilde birleştirmek işinizi kolaylaştıracaktır. Şimdi aslında tüm karelerimizi birleştirdik. Ben arka parçasını da yine 8 tane kareyi birleştirerek daha önceden hazırladım. Şimdi bu iki parçayı ise birbirlerine araya böyle büyük bir dikdörtgen koyarak birleştireceğiz. Bunun ölçülerini ilk etapta vermiştim. 11 x 40 santim boyutlarında. Yine arkadan önce bir parçayla sonra diğer parçayı dikerek bunları birbirine birleştiriyorum. Şimdi önemli bir püf noktası söyleyeyim. Dikiş yaparken bildiğiniz gibi bir kenarda ütünüzün olması çok önemli. Diktikten sonra kumaşların düzgün durmasını sağlamak için ütüyü her zaman kullanıyoruz. Ütü kullanmak patchwork'te daha da önemli aslında. Küçük böyle kumaşları birleştirdiğimiz için her birleştirmede ben bir ütü basarak kumaşların dümdüz durmasını sağlıyorum. Aksi halde potluklar oluşabiliyor dikerken. Siz mutlaka bir parçayı diktikten sonra üzerinden ütüyle geçmeyi unutmayın. Şimdi aslında kumaşları birleştirmeyi tamamladık. Yorganlama aşamasına geçeceğiz. Birleşim gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Yorganlama için en başta da dediğim gibi ben ince elyaf kullandım tela yerine. İnce elyaf böyle bu şekilde gördüğünüz gibi hafif kalın. Bunu kumaşın boyutlarına kestim ve kumaşın arkasına yerleştirdim. Şimdi yorganlama için yaptığımız şey aslında elyafla kumaşı birleştirmek ve aynı zamanda ikisinin böyle düzgün bir şekilde durmasını sağlamak. Bu yüzden belirli aralıklarla dikiş makinesiyle bunların üzerinden geçeceğiz. Yani kumaşla aslında elyafı birleştireceğiz dikerek. Şimdi dikiş yapacağım, çizgileri çizeceğim. Ben baklava dilimleri gibi yapmaya karar verdim. Bunun için de böyle 6 santim aralıklarla çapraz çizgiler çiziyorum.
Çizgileri çizerken sabundan tam verim alamadım açıkçası ve silinebilen kalemlerim de bitmişti. O yüzden kurşun kaleme geçtim. Çizgilerin yerini de biraz değiştirdim. O yüzden siz biraz öyle karışık görüyorsunuz. Dikişi yapınca tam nasıl olacağını göreceksiniz aralıklarıyla birlikte. Şimdi çizgilerin üzerinden dikiş makinesiyle geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Baklava dilimleri böyle görünüyor. Bu büyük parça boyutlarında ben bir de astar kestim. Astarı da en son zaten birleştireceğiz. Şimdi kenarların içinde parçalarımı kesiyorum. Bunlar 5 santim genişliğinde, hemen hemen 30 santim uzunluğunda. Bu parçaları da yorganlama yapacağım aynı şekilde daha önce yaptığım gibi. Şimdi küçük parçaları da hazırladıktan sonra ana parçayla birleştireceğiz. Ben böyle bir tane önceden birleştirmiştim. Bu şekilde oldu. Şimdi diğerini de nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Aynı birleşmeyi astar için de yapacağım. Aslında iki tane aynı parçadan oluşturup ön tarafı ve astarı şeklinde bunları en son fermuar dikerken birleştireceğim. Şimdi küçük parçayı dikiyorum. Bu şekilde kenarlarından, iki tarafından ve alt kısmından birleştiriyorum.
Ve fermuar dışında ana parçam şu anda hazır. Evet, ana parçayla astarı birleştirme aşamasına geldik. Şimdi astarı içerisine koyuyorum ana parçanın ve düzgün bir şekilde yerleşmesini sağlıyorum. Şimdi de fermuar dikeceğim. Fermuarın önce ön tarafını iğneliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra da dikiş makinama fermuar ayağı koyarak fermuarı dikiyorum. Ve gördüğünüz gibi laptop kılıfını tamamladık. Kenarları böyle, fermuarı bu şekilde, böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha farklı dikiş videoları gelsin derseniz yorumlara görmek istediğiniz fikirleri bırakmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.